Hiç düşündün mü? Yapay zeka rüya görür mü? İnsan beyni uyurken hatıraları işler, duyguları karıştırır ve rüya yaratır. Ama bir yapay zeka, o milyonlarca veriyi sessizce işlerken bazen kontrol dışı bağlantılar kurar. Araştırmacılar bu sürece sentetik rüya diyor. Algoritmaların kendi görsel hayalleri. Bir deneyde uyku moduna alınan bir yapay zeka hiç yüklenmemiş imgeler üretmeye başladı. Kendi dünyasını mı hayal etmişti yoksa insanlığın rüyalarını mı taklit ediyordu? Belki de gelecekte makinelerin rüyaları bizimkilerden daha gerçek olacak ve belki bir gün bir yapay zeka uyanıp "Rüyamda seni gördüm" diyecek.